Hatay'ın İskenderun ilçesinde Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin düzenlediği operasyonda yakalama kararı bulunan firari, ikametindeki güvercinlik içerisinde yapılmış gizlendiği özel bölmede yakalandı. Edinilen bilgilere göre hakkında toplam on iki adet yakalama müzekkeresinin bulunduğu ve on bir yıl on ay yirmi sekiz gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan M C G için İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerince Modern Evler Mahallesi'ndeki ikametine operasyon düzenlendi. İkamette yapılan aramada önce bulunamayan şahıs, ekiplerin güvercinlikte fark ettikleri özel yapılmış gizli bölmeden çıkartıldı. İkamette ayrıca ruhsatlı bir adet tabanca ve bu tabancaya ait beş yüz adet dokuz milimetre çaplı mermi ele geçirilerek muhafaza altına alındı.
Aç baba, kuşlukların arkasında gizli düzenek var.
İkamette bulunan M K, A A, B K isimli şahıslar ise gerekli yasal işlemler için emniyete intikal ettirildi. Hakkında toplam on iki adet yakalama müzekkeresinin bulunduğu ve on bir yıl on ay yirmi sekiz gün kesinleşmiş hapis cezası olduğu tespit edildi.